Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle Android ve emülatör telefonlarda P U B G Mobile bir nokta sekiz güncellemesini nasıl yapacağınız tüm detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere kardeşlerim. Bildiğiniz gibi sabah bir tane video paylaştım arkadaşlar. Sabahki paylaştığım videoda P U B G Mobile yetkililerinin bizlere aktardığını sizlere anlatmıştım. Güncellemenin ayın on dördünde geleceğini söylemiştim. Ben de bu şekilde rahat bir şekilde dedim daha iki gün var diye. Uyudum, sabah bir kalktım baktım resmi sunuculardan arkadaşlar A P K dosyalarını paylaşmaya başlamışlar bile. Dedim hızlı bir şekilde o zaman sizlere aktarayım kardeşlerim, nasıl güncelleme yapacaksınız. Henüz Android telefonlarınızda ve emülatörlerinizde güncelleme yoksa nasıl bir nokta sekize güncelleyeceksiniz? Şimdi ondan bahsedeceğim size arkadaşlar. Videoya hızlıca geçiş yapalım ama öncesinde lütfen kardeşlerim videoya like atalım. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. beş bin olacağız, çok az kaldı. Sizin destekleriniz çok önemli bu konuda. Lütfen yardımcı olun arkadaşlar diyerek ne yapalım? Hadi başlayalım videomuza. Şimdi arkadaşlar sizlere bu videonun açıklama kısmında A P K dosyalarını paylaşacağım. İlk olarak yapmanız gereken bu A P K dosyalarını indirmek. Daha sonrasında nasıl yapacağız? A P K dosyaları hakkında da bilgi vereyim sizlere. Şöyle hemen bir masa üstümüze gelelim. Bakın aşağı açıklama kısmında sizlere arkadaşlar iki tane A P K dosyası paylaşacağım. Şu an burada da gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tanesi small arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyunun bir yüksek megabayta sahip boyutu var. Bir de düşük megabaytlı boyutu var. Şu an ikisinin de A P K'sını paylaşacağım sizlerle. Küçük yazdığım arkadaşlar küçük boyutlu dosya, büyük yazdığımda normal orijinal bizim her zamanki indirdiğimiz A P K dosyası. Telefonunuzun ya da telefonunuzun özelliğine göre bu telefonda kullanıcı arkadaşlar için geçerli. Eğer çok yüksek özelliklere sahip değilse telefonunuz small olanı indirip kurabilirsiniz kardeşlerim. Emülatör olanlar büyük olanı tabii ki standart normal P U B G Mobile A P K'sını indirecek. Bunu unutmayın diyerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Emülatörümüzü açıyoruz. Oyunumuzu açtık. P U B G Mobile burada. Şimdi şöyle oyunlarını burada ben kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ben kısmına geldiğiniz zaman bakın oyun burada. Öncesinde bakın şöyle bir kontrol yapabilirsiniz. Game Google Play Store'u açabilirsiniz. Google Play Store'dan bir güncelleme kontrolü yapabilirsiniz. Google Play Store bir açılsın. Bildiğiniz gibi bugün arkadaşlar öğleden sonraya kadar telefonların çoğunluğuna güncelleme gelmiş olacak. Belki sizin emülatör sürümünüz de onun içerisindedir ve hızlı bir şekilde hiç uğraşmadan güncellemeyi yapabilirsiniz. Bakın güncelle diyor. Şu an aa burada niye göstermiyor?
Bakın şu an normalde burada güncelleme, ah güncelle geldi. Bakın gördüğünüz gibi benim emülatörümde arkadaşlar güncelleme gelmiş. Şu an hiçbir şey yapmadan direkt güncelle tuşuna basarak emülatör güncellemesini yapabilirim arkadaşlar. Şayet ki diyorum sizin bir emülatörünüzde böyle değilse ne yapmanız gerekiyor? Buradan arkadaşlar şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Buradan bizim işimiz yok. Bakın ilk aşama olarak dediğim gibi bu kontrolü muhakkak yapın. Emülatör üzerindeki Google Play Store'da şu ana ekranda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ana ekranda da ana ekranda yoksa Google Play Store sizde. Buradan oyun açılırken arkadaşlar şu yukarıdaki, bir dakika onu da gösterelim. Burada oyun açılırken arkadaşlar şu yukarıdaki menü tuşuna iki defa bastığınız zaman, hatta birkaç defa basın. Normalde iki defa da kapatıyor ama o ana ekrana gelene kadar açtığınız zaman burada bakın menüler görünüyor. Oyunu kapattı şu an. Burada Google Play Game üzerinden de güncellemeyi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen P U B G Mobile'a geliyoruz. Şuradan bakın şu çizgi, şu işareti görüyorsunuz. Buradan tıkladığınız zaman tekrardan Google Play üzerine atacak sizi. Buradan tekrar güncelleme tuşunu görebileceksiniz. Bilginiz olsun, normal standartlarda burada da göstermesi gerekiyordu. Şöyle tam yüklenmesi gerçekleşmedi ama şu Google Play tuşuna basarak da Google Play Store'a gidip oradan güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Şimdi sizde bunlar yok arkadaşlar. bir nokta sekiz güncellemesini nasıl yapacaksınız? Burayla işiniz yok. Öncelikle arkadaşlar bunu yapmak ya da yapmamak isterseniz ilk önce bir denemesini yapın. Oyunu kaldırmayı arkadaşlar daha temiz, daha güzel bir kurulum için arkadaşlar uygulamayı kaldır tuşuna basıp P U B G Mobile'ın eski sürümünü oyundan silebilirsiniz. Ama silmeden denemek istiyorum derseniz hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Ben genelde silmeden yapıyorum arkadaşlar ama bazı emülatörlerde problem yaratıyor. Ondan dolayı kaldırmaları gerekiyor. Basit bir işlem zaten. Yine oyunu açtım yanlışlıkla tıklayıp buradan uygulamayı kaldır diyorsunuz. Daha sonra uygulamayı kaldırdıktan sonra şurayı kapatalım. Buradan üç çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. üç çizgiye tıklıyoruz. üç çizgiden arkadaşlar yerel A P K kurulumu yazan bir bölüm var. Bakın hemen bu yerel A P K kısmına geldiğimiz zaman zaten hangisini yüklemek istiyorsun diye bize soruyor. Buradan arkadaşlar sizin indirdiğiniz hangisi olacak? Hatta şöyle bir dakika şöyle yapalım. Şu small olanı kaldırayım arkadaşlar. Orada kafa karışıklığı olmasın. Karıştıran arkadaşlar olabilir belki. Buradan üç çizgiden yerel A P K kurulumuna geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Emülatörün burada A P K dosyası burada görünüyor. Siz nereye indirdiyseniz daha doğrusu orada görünecek. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Aç tuşuna bastığınız an arkadaşlar bir nokta sekiz güncellemesini Bilgisayarınıza yapacak. Hatta ben de tıklayayım şöyle arkadaşlar. Ben de buradan yapayım. Güvenli olduğunu size kanıtlayayım. Şimdi o güncelle kısmından iki saat indirmeyle uğraşacak. Hiç uğraşmayalım. Hazır kurulu varken neden zaman harcayalım? Tıkladık A P K kurulumuna. Şu an gerekli güncellemeleri yapıyor. Bakın şu an görüyorsunuz oyun kurulumunu tamamlıyor arkadaşlar. yüzde yüz olduğu zaman bir bakalım neler olacak. Gerekli yükleme tamamlandı arkadaşlar. bir nokta sekiz ekranımız geldi. Bu kadar basit bir şekilde siz de arkadaşlar emülatörlerinizi ya da Android cihazlarınızı size aşağı açıklama kısmında verdiğim linkten güncelleyerek bir nokta sekize ulaşabilirsiniz kardeşlerim. Eğer güncelleme sonrasında sıkıntı yaşıyorsanız kanalı takip etmeye devam edin. Hemen güncelleme sorunları ve çözümleri hakkında bilgileri videolarında paylaşıyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.